Hemen şunu isteyeceğim. Bu cisimlerin görüntülerini bulun. Artık iki tane ışın yollamayın. Bilgi neydi? Cisimlerin aynaya dik uzaklığını alacaksın. O kadar arkada oluşur diyeceğiz. Hadi yapalım mı? Önce şunu yapalım. Ama ayna köşegen. Dik uzaklığını almayı unutma. Evet çocuklar, o zaman aynaya çizdiğim dik doğru bir köşegen değil midir? O kadar arkada oluşuyor. Bu cismin görüntüsü buradadır. Görüntü alırken aynayı uzatabilirsiniz çocuklar. Görüntü alırken aynayı uzatabilirsiniz, tamam mı? Şimdi bu cismin görüntüsü var mı yok mu sorusunun cevabı ışın yansıyorsa var. Tamam, o zaman görüntü alırken aynayı yeterince uzun düşünebilirsin. Ben şöyle aynayı köşegen olarak uzatayım. Şöyle. Peki bunun görüntüsünü bulalım. Aynayı yeterince uzun düşün. Sorun yok. Aynaya olan dik uzaklığını almayı unutma. Dik uzaklık. Sakın şu hocam bak şu hata çok yapılır. Hocam şurası 2 birim. 2 hayır. Dik uzaklık alacaksın. Dik uzaklık, tamam mı? Şu yani. Köşegene köşegen gidiyorsun. Bir köşegen uzaklıkta yani burada oluşacak. Evet çocuklar, son olarak şu yavrunun görüntüsü olmayacak. Neden? Çünkü aynanın üzerine denk geliyor. Aynanın doğrultusunun üstüne denk geliyor. Yani buradan çıkan ışınlar aynadan yansıyamaz. O yüzden bunun görüntüsü olmayacak. Görüntüyü de bu şekilde bulacağız. Özellikleri de şöyle bir göstermek istiyorum size, önemli özellikleri. Düzlem aynada görüntü yansıyan ışınların uzantısı birleştiği için sanaldır. Sanal olma sebebi bu. Yansıyan bütün ışınların uzantısı gördüğünüz gibi görüntüden geçer. Düzlem aynada görüntünün ve cismin aynaya dik uzaklıkları eşittir. Görüntünün oluşması için cisimden çıkan ışınların aynadan yansıması yeterlidir. Ya şimdi sana şöyle bir soru sorsam, bak şöyle bir düzlem ayna verdim. Burada bir cisim var. Burada da şöyle bir engel var, tamam mı? Şimdi bu cismin görüntüsü olur mu olmaz mı sorusunun cevabı şu. Buradan çıkan ışınlar aynaya ulaşıp yansıyorsa görüntü oluşur diyeceğiz. Buna dikkat et.